Üzümün ana vatanı Anadolu ve Kafkas Dağları çevresidir. En yaygın kullanım şekillerinden birisi ise pekmez formudur. Türk geleneğinde evlerde doğal olarak hazırlanan üzüm pekmezi eski zamanlardan beri bir şifa kaynağı olarak kullanılmaktadır. İçerisinde bulunan vitamin ve mineraller sayesinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan bu besin bir destekleyici olarak rafine şeker içeren ürünler yerine tüketilirse birçok metabolik probleme iyi gelmektedir. Günde bir tatlı kaşığı üzüm pekmezi tüketiminin faydaları nelerdir? Antiviral ve antibakteriyel özellikleri ile üzüm pekmezi çok güçlü bir antioksidan kaynağıdır. Doğal besinlerden aldığımız antioksidan maddeleri vücudumuz için çok önemlidir. Üzümdeki birçok bileşik virüs ve bakteri temelli hastalıklara karşı koruma sağlar. Bağışıklık sistemimiz üzerinde yararlı etkisiyle bilinen güçlü bir C vitamini kaynağıdır. C vitamini vücudun savunma sistemi için hayati bir rol oynayan beyaz kan hücresi üretimini uyarır ve bakterilere karşı oluşturulan savunma duvarını güçlendirir. Nezle, soğuk algınlığı ve grip gibi hastalık dönemlerinin daha rahat atlatılmasını sağlar. Solunum yolu hastalıklarına karşı çok önemli sorumluluklar alır ve mükemmel bir boğaz açıcıdır. İçerisinde bulundurduğu bileşikler ile kuru öksürüğü kısa bir süreç içerisinde hafifletir. Şiddetli öksürüklerin ve boğazdaki tahriş hissinin azaltılması için rahatlıkla kullanılabilir. Bunun yanında akciğer dokusunun temizlenmesine de fayda sağlar. Nefes darlığı olmak üzere tüm solunum yolları sorunlarının en aza indirilmesi için çalışır. Öte yandan üzümün içerisindeki çözünür lifler sindirim esnasında bağırsak dokusunun temizlenmesini sağlar. Ayrıca bir protein olarak tartarik asit içerir. Tartarik asit bağırsaktaki faydalı bakterileri besler. Üzüm pekmezi magnezyum ve kalsiyum gibi birçok bileşik içerir. Bu maddeler pH ölçeğinde alkali minerallerdir ve mide asidinin dengelenmesine yardımcı olarak mide ülseri ve reflü gibi problemlerin oluşum riskini düşürürler. Öte yandan bağırsaktaki iyi bakterileri besleyen üzüm pekmezi zararlı bakteri ve toksinleri sindirim yoluyla dışarıya atar. Bu da tüm sindirim faaliyetlerimizi iyileştirir. Ayrıca kırmızı kan hücresi üretiminde ve vücutta oksijen taşınmasında gerekli olan demir üzüm pekmezinin içerisinde oldukça zengin miktarlarda bulunur. Bu da kansızlığın önlenmesine yardımcı olarak tüm vücut sistemimizi güçlendirir. Üzüm pekmezi gibi yüksek potasyumlu besinler kalp sağlığının korunması için de oldukça önemlidir. Bir kaşık üzüm pekmezi yaklaşık 90 mg potasyum içerir ve bu da günlük potasyum ihtiyacının büyük bir bölümünü karşılar. Bu mineral sağlıklı kan basıncı düzeyinin korunması için gereklidir. Vücuttaki düşük potasyum, yüksek tansiyon gibi kardiyovasküler sorunların oluşmasına neden olur.
Doğal şartlar ile hazırlanmış üzüm pekmezinden bir kaşık etmek potasyum ihtiyacının büyük bir bölümünü karşılamak için iyi bir seçenektir. Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için üzüm pekmezi, kalsiyum, fosfor, magnezyum ve K vitamini gibi kemik sağlığı için gerekli olan birçok bileşik üzüm pekmezinin içerisinde oldukça yoğun miktarlarda bulunur. Üzümün içerisindeki resveratrol bu bileşikler ile birlikte çalışarak kemik yoğunluğunun arttırılmasına yardımcı olur ve kalsiyumun vücutta daha iyi emilmesini sağlar. Aynı zamanda içerisindeki fosfor minerali kemik erimesine karşı olumlu etkiler gösterir. Öte yandan magnezyum ve potasyum kas kasılmalarını düzenler ve fonksiyonlarını arttırır. Fosfor minerali bağ dokusunu güçlendirir. Kuvvetli bir bağ dokusu ise kemik ve kaslara binen yükü hafifleterek tüm beden sağlığımızı geliştirir. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için bir tatlı kaşığı üzüm pekmezi bulundurduğu bileşenler ile sinir sistemini güçlendiren ve beyin fonksiyonlarını arttıran üzüm pekmezi ilerleyen yaşlarda görülmesi mümkün olan unutkanlık gibi bilişsel hastalıkları önler. Bulundurduğu magnezyum kan basıncını dengeleyerek stres anında beyne giden kan akışını düzenler ve panik seviyenizi düşürür. Ayrıca vücuttaki epinefrin, serotonin ve melatonin gibi hormonlar üzümün içerisinde bulundurduğu zengin bileşiklerin yardımıyla salgılanır. Bulundurduğu vitamin türevleri beyin sinyallerinin verimliliğini arttırır ve sinir sisteminin kaliteli bir şekilde çalışmasını sağlar. Bu da başta kronik depresyon, halsizlik ve uykusuzluk gibi nörolojik temelli negatif problemlerin azaltılmasına yardımcı olur. Öte yandan üzüm pekmezi bitki bileşikleri açısından çok zengindir. Temelde bu meyve 2000'den fazla antioksidan içerir. Bulundurduğu C vitamini, likopen, lutein ve kuarsetin gibi maddeler antioksidan olarak hareket ederek kanserli hücreleri vücutta büyümesini ve yayılmasını engelleyerek kansere karşı koruma sağlar. Hücre yapısına zarar veren serbest radikalleri vücut içerisinde nötralize eder. Daha sağlıklı bir cilt yapısı için bir tatlı kaşığı üzüm pekmezi içerisindeki E vitamini cildi besler ve nemlendirir. Bulundurduğu antioksidanların yardımıyla cildi kötü beslenme, UV ışınları gibi zararlı faktörlerden korur. Ayrıca vücudu toksinlerden temizleyen bu besin deri dokusuna zarar veren serbest radikallere karşı güçlü bir savunma duvarı oluşturur. Cildin en üst kısmında bulunan ölü deri katmanın çok daha çabuk yenilenmesini sağlar. Bununla birlikte üzümde bol miktarda bulunan demir insan vücudu için çok önemlidir. Dolaşım sistemine yaptığı katkılar ile saç köklerinin daha kaliteli bir şekilde beslenmesine yardımcı olur. Vücutta demir eksikliği sonucunda oluşan saç dökülmesi, kırılması ve saç renginin bozulması gibi yan etkiler oluşabilir. Demir içeriği yüksek olan üzüm pekmezi saç tellerini uyararak her bir saç teli daha güçlü bir hale getirilmesine yardımcı olur. Demirin yanında C vitamini içeriği ile minerallerin emilimini hızlandırır. Bu da her bir saç telini güçlü bir hale getirir. Öte yandan sağlıklı görmek için gerekli olan A vitamininin önemli bir kaynağıdır. Sadece bir kaşık üzüm pekmezi günlük önerilen A vitamini ihtiyacı %20'sini karşılar. A vitamini eksikliği birçok göz probleminin ana sebebidir ve üzüm pekmezi A vitamini almanın en eğlenceli yollarından biridir. Bununla birlikte içerisinde bulunan fenolik bileşikler gözdeki hücreleri serbest radikallerden korur. Bu da retina dejenerasyonu gibi göz bozukluklarını azaltır. Ayrıca bulundurduğu tartarik asit antibakteriyel özelliktedir ve vücut içerisindeki toplam pH seviyesini dengeler. Bu da tüm vücutta dokularımızın ve hayati organlarımızın işleyiş fonksiyonlarını arttırır. Peki üzüm pekmezi tüketimi kilo aldırır mı? Üzüm pekmezi ve diğer pekmezler bulundurdukları sayısız mineral ve vitamin ile vücut sistemimizi dengeleyip sağlıklı olmamız için çalışırlar. Bu neden ile miktarları doğru ayarlanırsa tüm pekmez türleri kilo kontrolünü kolaylaştırır. Özellikle sağlıksız atıştırmalıklar yerine ev yapımı doğal pekmezlerin tüketimi uzun dönemde yağ yakım seviyelerini yükseltir. Bu neden ile gün içerisinde ani acıkma ve kan şekerinin düştüğü durumlarda rafine şeker içeren paketlenmiş ürünler yerine hem sindirim sistemine hem de vücut sistemimize fayda sağlayan üzüm pekmezi tüketmek oldukça yararlıdır. Peki üzüm pekmezinin herhangi bir yan etkisi var mı? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Üzümden bağımsız olarak pekmezler doğru miktar ve zamanda tüketildiğinde hiçbir problem yaratmaz. Ancak tüketim miktarı aşırı ve fazla olduğunda belirli kişiler için sorunlar oluşturur. Öncelikle ne kadar faydalı olsa da kısa süreçler içerisinde çok fazla tüketilen üzüm pekmezi sindirim faaliyetlerine yaptığı etkilerden dolayı mide ve bağırsaklarda rahatsızlık hissi oluşturabilir. Ayrıca mide bulantısı gibi birçok problemin oluşumunda rol oynayabilir. Bu neden ile tüketim miktarının doğru ayarlanması önemlidir. Ayrıca ne kadar sağlıklı olsa da üzüm temelde bir meyvedir ve içerisinde belirli oranda şeker vardır. Bu neden ile şeker hastaları pekmez tüketirken miktarını doğru ayarlamalı, kontrollü, ılımlı ve dikkatli olmalıdır. Öte yandan keçi boynuzu ve üzüm pekmezi gibi güçlü antioksidan yapıya sahip olan besinler alternatif tıpta belirli ilaç türleriyle etkileşime girebilir. Bu neden ile düzenli olarak ilaç kullanıyorsanız bu besin özlerini beslenme programınıza eklemeden önce doktorunuza danışın. Peki üzüm pekmezi gün içerisinde ne kadar tüketilmeli? Özellikle yapay tatlandırıcı ve rafine şeker içeren ürünler yerine tüm vücut sağlığımızı geliştiren doğal pekmez çeşitleri tüketilirse vücut sistemimize inanılmaz fayda sağlar. Özellikle evde kendi kontrolünüzde yaptığınız pekmezler vücudunuz için oldukça önemlidir. Uzmanlar özellikle bağışıklık sisteminin düştüğü dönemlerde pekmezlerden yararlanılmasını önermektedir. İdeal kullanım şekli ise normal bireylerde haftanın 2-3 günü günde bir tatlı kaşığı şeklindedir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza üzüm pekmezini ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.